Selamlar arkadaşlar. Clash Royale'in yeni sezonu başladı ve burada yeni Kartopu etkinliği var. Sizin için en iyi Kartopu savaşının e, savaş için en iyi desteği buldum. Gelin beraber bununla bir savaşalım. Siz de görün iş yapar mı yapmaz. Bu arada karşımıza Türk geldi. Ali Emir sıfır sıfıra buradan selamlar olsun. Şimdi benim maalesef sadece silahşör evrimim var ama o D S'nin orijinal halinde iskeletler de evrimli halde. E, ona göre eğer evrimliyse daha rahat olur sizin için. Benim için çok iyi olmayacak. Şimdi silahşörün evrimi bir daha dönsün diye açıkçası silahşörü koydum arkadaşlar. Bu arada balon oynamayalı çok uzun zaman oldu. Hem de balon oynayasım da gelmişti. Sizler de benden görmemişsinizdir bayağıdır. İkisi de aradan çıkmış oldu. Hem balon oynamış olacağız hem de bu etkinlik için kar topu e, şeyini tamamlayacağız. Buradan bir barbar varili atalım. Güzel, silahşörümüz orada yaşamaya yaşadı. E, hemen hazır bitmişken canı bir kar topu yolladım. Çok iyi. Harika bir kar topu. Bir ikinciyi de vurdu hatta. Güzel. Şimdi rakip yanlış yere top binası koydu. Ben bir an bir nefesim kesildi. Çünkü arkadaşlar ne diyeceğimi şaşırdım. Çünkü orada yanlış hamleler yaptık bayağı boylu boyunca. Ama rakip de yanlış hamle yaptığı için güzel bir şekilde aldık. Şimdi ben tekrardan silahşörü bırakacağım. Sırf evrimi gelsin diye arkadaşlar. Silahşörün evrimini de oynamamıştım sizlerle birlikte. O da aradan çıkacak. Yani üç, e, tek taşlı üç kuş. Hepsini birden aradan çıkarıyorum. <laughs> Uzun zamandır video gelmeyince arkadaşlar böyle bir taktik yaptım kendime. Hemen bir bomba kulesiyle beraber Tomruğu da çıkarmışken iskeletleri bırakıyorum. Arkadaki havai fişekçi de barbar variliyle alacağız arkadaşlar. Şimdi birazcık daha rahatız. Bakın ne yapacağız. Bunu karşıdaki top binası için kullanacağız. Ben bunu atacağım ya şimdi balonu. Adam oraya top binası atacak. Top binasını bununla yok edeceğim direkt. Şuraya şuraya ya şuraya bırakır. Çünkü az önce bu tarafa bıraktı falan filan. Ben yine en köşeye bırakıyorum ama bu tarafa bırakacak. Bekliyorum. Aynen öyle. Bıraktım gitti. Bu sefer balon vuramayacak. Tamam vurdu. Atmaya gerek yok onu. Hemen önüne bir buz golemi koyalım. Tekrardan balonu çevirebiliyorum bu arada arkadaşlar. Dur dur sakin oynayalım. Önce şu havai fişekçi alalım, ortadan çıkaralım. Önüne bir domuzcuk atar. Bay bay. Şimdi bu noktada oraya bir daha balon atmaya gerek yok. Madenciyle yavaş yavaş vuralım. Bir, iki. Vur bir tane daha. Tamam yeterli. Gerisi kartopuyla gider. Tekrar silahşörü bıraktık. Ana kulemizi açalım. Aynı zamanda bir barbar ile beraber orayı temizleyelim. Şey almanız lazım. Siz sağ, sol tarafa doğru gelin sağdaki muhafızlar.
Tekrar bomba kulesi bıraktım. Biz bu adama bu arada deli gibi antiyiz arkadaşlar. Adamın yapabileceği çok fazla bir şey yok. Tekrar silahşöre çevirdik. Rakip ok yolladı ama artık maç bizde. Dur kar topu atalım. Çünkü şey var. Ee, onu kullanmamız lazım sürekli almamız için ödülü. Hemen bir sonraki maça geçiyoruz. Bu arada etkinliği göstermedim galiba arkadaşlar. Etkinlik şurada. Kartopu etkinliği. Bu, bu ödülleri veriyor kartopuyla oynarsanız eğer. Karşımıza S B S Riveria geldi. Bu yağ değil miydi arkadaşlar? Riveria yağı. Öyle bir tane yağ olması lazım. Hani bir tane sızma zeytinyağı var. Bir de Riveria miydi neydi? Şimdi Barbar Valini kullandım yağ ile konuşurken ama kartopu yine savundu, savundum yani kartopuyla beraber. Öyle güzel bir kart. Evet yine şaşırmadık. Karşımızda havai fişekçi var. Bu sefer madenciyle alalım onu. on, on, on bir seviye, on seviye tamam. Güzel. Bir silahşör çevirelim. Rakip birazcık acele başladı arkadaşlar. Tamam güzel. Şimdi elinde ne var? Haydut var. Mini Pekka var. Hava kartlarını görmedik bizim balon için. Mega şövalye falan mı atacaksın? Onu da yanlış kullandı. Hemen bir bomba kulesi yakına koyuyorum. Onu geriye doğru attı gibi geldi. Aynen. Şöyle bir madenci atalım. Aa abi öldürmedi şey iskeletler onu. Tamam şimdi daha dikkatli oynayacağım. Çünkü bak oraya dikkat etmedim. İskeletler alır diye düşündüm. Alamadı maalesef. O stunlanmadan şöyle koyalım yavaş yavaş. Neyse ki on seviyeymiş haydut. O bizi sevindirdi. <clears throat> Umarım beni sevindirdi. Umarım sizi de sevindirmiştir. Yani bizi diyorum. Sizi de kattım ortaya. <laughs> Şimdi e, hava kartını elinden çıkardı. Benim tahminim bu adamda başka hava kartı yok. Varsa da yarasa falan var böyle. Da birazcık daha ufak hava birimleri var. O sırada atlayan Mega Şövalye. Bu arada ona ne atacaksın sen? Mega Şövalye kullandın ama. Balonu saldı. Tamam, bir silahşör çevirmeye bakalım. Güzel. Bir barbar varili atalım. Oraya saldı bize, dur. O kuleye vermezsem çok güzel olacak. Çok güzel. Varını yoğunu harcadı oraya. Ee, oraya barbar hmm, fıçı atacak. Barbar varlim zorunun fıçısına karşı. Şimdi arkadaşlar sen bir çık aradan sevgili. Harika. Onu şöyle dibine koyalım. Seni alalım. Adam kafaya koydu. Ben oraya alacağım diyor. O oraya bir sürü bayağı bir harcamak zorunda şu anda. Ben atağa çıkacağım o yüzden.
Mini Pekka falan atamaz gerçi. <laughs> Mini Pekka niye Mini Pekka alsın balona Cemcim? Sevgili Cemcim saçmalama lütfen. Adamı oyaladık bayağı bir. Ok atacak mısın oraya? Tamam, onu attı. Şimdi oku da Tomruğu da var. Biz Tomruğu unuttuk tabii. Sola da bayağı, sola bayağı bir hasar vermişiz bu arada arkadaşlar. Ben silahşörün yeteneği çıksın diye evrimli hali gelsin diye tekrar çeviriyorum. Ama şöyle bir şey de yapmayayım, yapmayayım şimdi yani arkadaşlar. Bir de kartopu atalım. Dondurduğu zaman iki kere vurabilir balon. Ah be. Fena değiliz bu arada. Fena değiliz. Mini Pekka geldim vurdun mu gerçekten ya? Desteği de bu arada bir acemiliğim var desteğe karşı. İlk defa oynuyorum arkadaşlar. O konuda birazcık mazur görün beni. Şimdi bu noktada. Yapacak bir şey yok abi. Yardıracağım yani. Çünkü ne kalmış ki orada Allah aşkına. O da saldı zaten. Tamam, üç taça şey benim kuleyi almaya çalışıyor. Tamam, kazandık. Sonuçta kazandık. Hemen bir sonraki maça geçelim. Oho, Joker sandığı geldi buradan. Bir sonraki maça şimdi geçelim. Ödüllerin hepsini sonra açacağım arkadaşlar. Önce maçları halledelim. Flappy Mod diye birisi geldi, İtalya rakibimiz. Şimdi bu arada deste çok güzelmiş. Bak desteği ilk defa oynuyorum ama hemen ana kuleyi açalım. Ya <laughs> bir kere de bir faillik olmasın ya. Tamam, fena değil. En azından e, madencimiz vurdu. İki kulede vuruyordu gerçi. Burada Barbar Vali'ni atmak biraz fazla garantici oldu. Biz bu arada çok fazla kartopu kullanmadık. Onu da kullanmamız lazım. Amacımız bu aslında ya. Ben bu desteğiyle kupa kasmıyorum şu anda. Tamam, güzel. En azından kullanmış olduk. Madenci çevirelim birazcık arkadaşlar. Balonu iki x'e de yollayabiliriz. Oo evet, yine Mega, Mega Şövalye kullanmayan harbiden kalmadı bu arada. Bakın dünkü maçta da gördünüz. Harbiden kalmadı. Şimdi arkasından koç birincisi falan yollayabilir. Tabii önünü çevirmesi lazım. Daha dönmedi D S'si. Ana kuleyi bir açalım artık. Sonra Me- Mega Şövalye almamız lazım oradan bir yerde. Yine bir garanticilik yaptık madenci yollayarak. Şimdi rakip arkadaşlar, dur sen gel şöyle. Rakip elindeki bina kartını çıkardı. Şu an elinde iksir de yok. Buraya bir şey atmıyorum, kartopu falan.
Şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Oraya da kartopu atmıyorum canım. Oraya da kartopu atmıyorum. Ama iksirimin bir dolması lazımdı bu noktada. Yolluyorum. Onu da çıkardı, daha da iyi. Daha da iyi oldu arkadaşlar. Ama onu da çıkarsan elindeki bütün hava kartını çıkar dostum. Ben geliyorum. Kartopum elimde. Yarasan marasan olabilir. Belli olmaz. Evet, onu da fail kullanmadı. Fail kullanmadı. Hayret. Onu nasıl gördü o? Oku yanlış kullandı. Tamam, çok iyi. Gayet iyi. Şöyle gelin korumacıklar. Birazcık darlay- darlamamız lazım seni. Böyle olmaz. Kartopunu da kullanalım. Tekrar balonumuz döndü. Elimde silahşör var. Adam salmış olabilir. Tamam, adam salmış arkadaşlar rakibimiz. Şöyle hemen e, bu maçı saldıysa ben direkt diğer maça geçerim zaten. Tamam, üç tacı kazandık. Bir sonraki maça geçelim. Antonio Banderas geldi karşımıza. Mbappe ile aynı klandaymış kendisi. Onun ismini koymuşlar. Şöyle hemen e, varilimizle beraber başlıyorum. Bu arada arenayı yeni fark ettim. Oraya patik, çorap falan bir şey koymuşlar. Tam bir yılbaşı. Güzel olmuş açıkçası. Evet, bu rakip de daha saldı galiba. Daha beni görer görmez, görür görmez pardon. Lütfen diksiyonumuza dikkat edelim arkadaşlar. Ay bu, <laughs> bu ne biçim ya? Ben azıcık bir zevk alayım, oyunu oynayayım yani. Tamam. Kupa kazıyoruz. Güzel oluyor aslında. Hem bu sıkıcı ligleri geçmiş oluyoruz. Ama ve lakin oyunu oynayamıyoruz. Neyse, ben bu maçı da geçiyorum arkadaşlar. Bir sonraki maçta görüşmek üzere. Evet, bu maçı da üç taşladık. Hemen diğer maça geçelim. Hediyeleri en son açacağım, merak etmeyin. Karşımıza Azman <laughs> geldi arkadaşlar. Aa, Türkmüş. Rakı Sofrası klanından. Buradan e, Azman'a selamlar olsun. Şimdi evet, fıçısıyla başladı. Hemen kullandık. Elinde çetesi de varmış. Muhtemelen klasik log bait oynuyor olabilir. Burada bir buz golemimizi kullanalım arkadaşlar. Şöyle desteği yavaş yavaş biz de çevirmeye çalışalım. Çünkü o da fıçısını çevirecek birazdan. Bekleyelim, ne atacak? Tamam, biz şöyle bir e, silahşör yapıp madenci çevirelim oraya. Çok güzel. Roketini yolladığı an bunu yolluyoruz. Ama şöyle bir sıkıntı var. Bu adamda felaket kulesi var. O yüzden Barbar Vali'nin bir an önce oraya gitmesi gerekiyor arkadaşlar. Gitmedi. İksirimiz yetişseydi şu an mükemmel olacaktı. Adamın roketiyle beraber felaket kulesi yetişti. Ama benim balonumla beraber Barbar Vali'm yetişemedi maalesef. Şimdi Barbar Vali'ni çıkardık. Ee, buradan bir şey atmazsa durdururuz kartopuyla fıçısını. Ama köprüden bir şey atma olasılığı var. Prensesi dönmüş müdür? Dönmemiştir. Hadi bakalım. Ortaya bıraktım ben golemi. Yine ne olur ne olmaz. Ee, roketi yok elinde. Slasher'ı bıraktım.
Buraya bıraksam roketi atar ama. Hemen prensesi alalım. Tamam. Bir barbar varili. Fıçıyı yollamadı. <clears throat> Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Buna balonu direkt yollayınca şey atacağını zannetmiyorum. Ee, neydi onun adı? Hmm, roket atacağını zannetmiyorum. O yüzden şöyle bir şey yapacağız. Çok iyi. Tam isabet. Prensesi yine çekelim oradan arkadaşlar. Balon vuramadı değil mi? Tekrar balon çeviriyorum. Roketi var elinde biliyorum. Ama kullanacağını zannetmiyorum. Yine sol tarafa doğru attı. Kullandı abi. Silahşörü ıskaladı. Prensesi alalım. Bir tane vursa yeter. Bunu bilerek saklıyorum elimde. Aa, <laughs> güzeldi bu, güzeldi. <clears throat> Güzel. Dönmedi abi. Barbar Vali'ni çevirmeye çalıştım ama dönmedi. Döndü sonunda. Prensesi alalım. Madenciyle vuramıyorum prenses sürekli e, madenciyle aldığım için ama tamam. Madenciye mi odaklandı, balona mı odaklandı? Artık öyle vurmak istiyorum. Tamam. Madenciyle vuralım biraz abi. Bir dakika kaldı çünkü. O bizden çok önde. Elinde roket olduğu için silahşörü uzaktan yolluyorum. Çok iyi. Vur bir tane. Yes.
Roketi kullandı. <laughs> Madenci git artık. Kaybettik yani, roketi olduğu için de bizde de bir şey olmadığı için kay-, e, kaybettik maalesef. Ee, şöyle bir evet tokmağı yedik abi. Tamam, yapacak bir şey yok. E, zaten klasik Logbait savunmak zor arkadaşlar. Hele ki böyle bir desteğiyle. Şimdi ödüllerimizi açalım. Maçlar bitti. altı bin tane buradan bunu. Bunları hızlıca geçiyorum. Bunlar her sezon aldığımız ödüller zaten. Tamam. altı bin altını da aldık. Bunu da aldık. Ee, buradan hemen şans hediyeleri hızlıca açıyorum. Bunu da açalım. on bir bin altın güzel. Hızlıca bunu açalım. Buradan da bir on bir bin altın gelebilir. üç yüz altmış tane Elite Joker kartı verdi. Bunları hızlıca açalım. Bu sezon maalesef Pass Royale yok. Şöyle hızlıca geçelim. Bunu bir dakika. Bunun yerine şöyle bir şey yapalım. Buradaki sandığımızı açalım. Buradaki sandık anahtarıyla. yirmi sekiz bin beş yüz, iki yüz Joker kartı, beş yüz Joker Ender. Bunların hepsi Elite Joker kartına dönecek. Bu çok önemli. Bir tane Joker, efsane bir Joker kart. Bir tane şampiyon ne verir, ne verir? Şey ver. E, Okçu Kraliçe ver. Tam başka bir şey verdi. İskelet Kral. Okey. Hemen alamadığımız ödülleri açalım. Alalım. Hızlıca bunu aldık. Hemen buradan bir şans hediye. İki tane yıldız. Ondan sonracıma buradan neye tıkladığımı ne bilmiyorum. Tekrar bir şans hediye. üç yıldız. Güzel verdi üç yıldız. üç tane gece cadısı. üç tane efsanevi kart demek bu. Bayağı fazla bu arada. Burada on altı bin altın. Başka bir şey kalmadı. Burada kar toplarını yaptık bayağı bayağı bir. Hemen şunu alalım. Oo, çok iyi. üç tane verdi. Bir tane efsanevi kart çok iyi. Güzel şeyler veriyor bu arada. Bunu da aldık. Kar topu yığını falan filan. Bunu da açalım hızlıca. Valkür. Hemen açalım hızlıca. Onda ne oldu bilmiyorum. Bakalım. Burada da bir şeyler var galiba arkadaşlar. Yok, bunu, bunda yokmuş bir şey. Şimdi şurada koleksiyonları. Tamam, bunlara gerek yok. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın ve sağlıcakla kalın. Arkadaşlar burada da ücretsiz bir ödül varmış. Bunu da açalım. Neymiş? Yılbaşı hediyeleri birinci gün. Bitmesine yirmi üç gün var. İlk hediyeyi açalım. Evet, şanslı hediye veriyor galiba. Ya da ne denk gelirse, şu an şanslı hediye denk geldi muhtemelen. Savaş flaması verdi. Güzel. Bunları da almayı unutmayın. Bakın burada yılbaşı hediyeleri varmış. Her gün veriyor bu arada. Güzel. yirmi gün boyunca. Burada ne varmış? Bu daha farklı on beşinci gün. En son gün ne varmış? Onda da daha farklı. Evet. Son kez kendinize iyi bakın ve sağlıcakla kalın.